Eyüp Aleyhisselam'ın tabii ki o sabır esnasında Cenab-ı Hakk'ın kendisine ilham ettiği bir dua var. Bu dua Kur'an-ı Kerim'de de Enbiya suresinde geçiyor. Estağfirullah. Ve Eyyube iznâdâ rabbehu enni messeniyel-zurru ve ente erhamur rahimin. Bu duayı çok yapmak lazım. Özellikle bugünlerde tabii çok söylüyoruz, istirham ediyoruz, talep edip istiyoruz. Üstadımız, veli nimetimiz efendim Mahmud Efendi Hazretleri için özellikle bugünlerde bu duaya çok ihtiyaç var kıymetli kardeşlerim. Ve Eyyube, Eyyub Aleyhisselam iz o vakit nâdâhu rabbuhu, Rabbine nida etti, yalvardı, yakardı. Bütün gönlünü, varlığını Cenab-ı Hakk'a açarak enni messeniyedurru, ya Rabbi bana bir zarar dokundu. Bana bir hastalık, bir bela, bir musibet geldi. Ve ente erhamur rahimin. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Merhameti yaratan sensin. Hani estağfirullah ellezî halakani fehuve yehdîn. O beni yarattı, beni hidayete ulaştırdı. Vellezî huve yud'imuni ve yeskîn. O beni doyurdu, o beni içirdi. Ve izâ meristu fehuve yeşfîn. Hasta olduğum zaman da bana şifa verdi. Yani şifayı verecek olan, yedirip içirecek olan, diriltip öldürecek olan Allahu Teala Hazretleridir. Ancak ondan talep edilir. Ondan istenir ve istemenin de yolları vardır. Bazen onun nazlı kullarının elinden tutarak da ondan talep etmek gerekir. Festecebnâ lehu diyor Cenab-ı Hak. Ona biz icabet ettik. Duasına karşılık, sabrına karşılık dedik ki ha tamam. Hani ni'mel abd diyor Cenab-ı Hak. O ne güzel bir kuldur. İnnehu evvab. Ve nihayette Allah onun o sabrına karşılık malını da, mülkünü de, evlatlarını da, sıhhatini de gerisin geriye ikram etti. Eder mi? Ediyor. Bakın on sekiz yıl, yirmi yıl sabretmiş. Demek ki hastalığın ne kadar uzun olduğu değil, insanın asıl hayatta olduğu mühimdir. Şimdi hayatta mıdır? Hayattadır. Öyleyse biz asılabildiğimiz kadar asılmalıyız. Cenab-ı Hak'tan onun sıhhat ve afiyeti için dilencilik ne kadar yapabilirsek o kadar yapmalıyız. Çok yerlerden mesajlar geliyor. İnsanlar sokakta durdurup soruyorlar. Telefon açıyorlar. Sıhhatinden soruyorlar ve herkes de aynı şey. Rabbimiz onun sıhhatini yeniden sanki dünyaya gelmiş gibi yenileyerek bize ihsan etsin. İkram etsin diyorlar. Kurbanlar kesiliyor. Hatta beni çok böyle dehşete düşürdü. Yani çok hoşuma da gitti açıkçası. Birçok insan böyle yaşı geçmiş abi kardeş aradı. Hocam eğer ki böbrek nakli yapılacaksa, doner aranıyorsa, değil mi öyle deniyor ismine?
Biz hazırız. Böbreğimi vermeye hazırım. Yaşlısı aynı arıyor, genci aynı arıyor. Telefon numarasını veren var. Lütfen beni arayın, adres bırakan var. Kan grubunu söyleyip uyuyorsa lütfen diyen var. Yani bu bir sevgi tezahürü. Allah herkesten razı olsun. Dünyanın her yerinde kurbanlar kesiliyor. Yeter ki sıhhat, afiyet bulsun diye insanlar onun adına kurbanlar kesiyorlar. Cenab-ı Hak bire bin, bire yüz bin versin. İhsan etsin, ikram etsin inşallah. Kim onunla alakalı bir hüsnü zanda bulunuyorsa, duasında ona yer ayırıyorsa, Rabbim onun duasına karşılık ahirette sorgu sual görmeden salihlerle beraber olabilecek menzili ihsan etsin. Ama çok zor bir süreçteyiz. فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ وَآتَيْنَاهُ اَهْلَهُ وَمِثْلَهُ مَعَهُ. Mislini de verdik, ehlini de ne diyor Cenab-ı Hak, geri verdik. Şimdi Efendi Hazretleri de arkadaşlar aynı şekilde hastadır. Cuma günü saat on sıraları, on buçuk sıraları diyalize giriyor demiştik hatırlarsanız. Diyaliz esnasında, diyaliz tabii çok zor bir hal. yirmi yedi doğumlu bir insan düşünün. Yaşı doksan dört. Kalp hastalığı, rahatsızlığı geçirmiş yıllarca. Böbreklerinde problem olduğu için diyalize giren Efendi Hazretleri, diyaliz esnasında kalbi de zaten zayıf olduğu için buna güç getiremedi. Ve nihayette o esnada kalbi durdu. Yaklaşık yirmi dakika kadar. Oradan Cenab-ı Hakk'ın kader tecellisi, bir doktor denk geliyor. Bir sağlıkçı kardeşimiz. Bunlar kahramanlar. Allah onlardan bin kere razı olsun. O esnada müdahale etmek suretiyle kalbine yapılan masaj, işte oksijen vermek suretiyle Allah yeniden ümmete ikram ediyor. Ve o gün bugündür devam eden bir yoğun bakım süreci var. Tabii ki bunu hep açıklıyoruz, söylüyoruz. Yaş doksan dört olduğu için adım adım, yani hutvaten bir hutbe der Arap. Böyle minik minik, çok ufak ufak bir ilerleme var mı? Var elhamdülillah. Ama öyle ağır imtihanlardan, öyle şiddetli sarsıntılardan geçiyor ki doktorların ifadesi bu sarsıntıya işte sen, senin yaşında başka bir genç, ileriye biraz daha gençler dahil olsa belki de beden asla bunu kaldırmayacak. O derece bir ağırlık var. Ama Allah'ın elhamdülillah rahmeti, müminlerin duası ile Cenab-ı Hak bedenlerine güç, kuvvet veriyor ve dayanıyor.
Ve o gün bugündür, yaklaşık dört gündür diyalizde dediğim gibi devam ediyor. Belli bir seyir, stabil diyorlar artık ifadesiyle. Yani belli bir düzeyde böyle çok ufak ufak yukarıya doğru bir çıkış var elhamdülillah. İnşallah Cenab-ı Hak rahmet güneşini bize tekrar gösterir. Eski günleri tekrar ikram eder. Biz istiyoruz. İstemek zorundayız. Gerçekten seviyorsak, ümmetin ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz bir Allah dostuna ki Cenab-ı Hak peygamberi için ve mâ kânallâhu liyu'azzibehum ente fîhim. Ya Muhammed, sen onların içerisindeyken onları azap etmem buyuruyor. Verasetle Allah dostları da Cenab-ı Hakk'ın nazargahlarıdır. Cenab-ı Hakk'ın rahmet pınarlarıdır. Onların varlığı yeryüzüne rahmetin inmesine işarettir. Onlarla insanlar Cenab-ı Hakk'ı görür, tanır, bilir, sever, hidayet bulur. Rabbimiz ömrümden, bak ben kendim için söylüyorum, ömrümden alıp onun ömrüne versin. Boş yaşayan, ne, niçin yaşadığını bilmeyen bir insan için. Ha Cenab-ı Hak öyle kudreti zengin ki bana da bin yıl verir, ona da bin yıl verir. Verir mi? Verir kardeşim. Sen iste istedikçe, değil mi? Necip Fazıl'ın bir sözü var. Yani yeter ki istemeyi bilelim. Veren o kadar kudretli ki hemen kabul eder. Üd'ûni estecib leküm. Bana icabet edin, bana duada bulunayım, bulunun, hani bana yönelin ki size icabet edeyim diyor. Şimdi böyle bir imtihan süreci var. Burada aslında herkes imtihan ediliyor. Burada herkesin sevgisi tabii sınanıyor. Allahu Teala bu süreci en hayırlı ve en güzel şekilde geçirmeyi bize ihsan eylesin. Şimdi burada ben Eyüp Aleyhisselam'ın özellikle duasını okudum. Aklıma gelmişti. Belki de okuyanlar da vardır. Enni messeniyedurru ve ente erhamur rahimin. Özellikle bu duayı Efendi Hazretleri'nin bedeni şerifini böyle hayal ederek diyelim ki ya Rabbi, bu büyük zatı nasıl ki Eyüp Aleyhisselam'a bu dua ile sen icabet ettin. Ürkül biricilik hâdâ muhteselün baridun ve şarap dedin. Ayağını vur ve oradan çıkan sudan yıkan ve iç dedi Cenab-ı Hak. Burada aynı zamanda şu vardır, yani sebeplere sarılmak da var. Allah'a teslimiyetle birlikte zamanı şartları tıbbi anlamda neyi gerektiriyorsa onu da kovalamak lazım. Cenab-ı Hakk'a tevekkül budur. Yoksa ya Rabbi sen ver, ben senden başkasına güvenmiyorum. Hayır. Evet, şifayı da verecek olan odur. Ama Cenab-ı Hak diyor ki bana vesileler arayacaksın. Hem bana dua edeceksin, hem de benim insanlara vermiş olduğum ilim doğrultusunda onların bir takım icatları var. İnsanın sıhhatinin selameti için ortaya koydukları bir takım sebepler var. Onlara da çok sıkı sarılmalısın diyor. Allahu Teala ihsan eylesin inşallah.